Herkese merhaba. Bu videoda E-Devlet'te iki aşamalı girişi nasıl açabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için E-Devlet uygulamasını açıyoruz ve giriş yapıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sağ alt tarafta bulunan profilim seçeneğine dokunuyoruz. Açılan sayfayı yukarı kaydırıyoruz ve iki aşamalı giriş işlemleri seçeneğine tıklıyoruz. İki aşamalı girişi açmak için öncelikle kullanım şartlarını okudum ve kabul ediyorum kutucuğunu işaretliyoruz. Daha sonra iki aşamalı girişi aç butonuna dokunuyoruz. Son olarak telefonumuza gelen mesajdaki doğrulama kodunu ilgili alana yazıyoruz ve doğrula butonuna dokunuyoruz. Bu sayede E-Devlet için iki aşamalı girişi açmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.